Evet, yeni bir Rocket League videosuyla karşınızdayız dostlar. Yeni bir rakip, yeni bir oyun. S S L, yani Super Sonic League mi desek?
Vay amına koyayım.
Hayırdır oğlum? Ben varım lan burada. Lan hayır ya, atamadım ya kardeşlerim. Şunu patlatacağım. Havada patlatacağım hem de. Ah, rahatladım.
Topla sıkıştık. Ay sıkıştık.
Lan oğlum var ya, nasıl vuruyordum var ya topa. Aa, gol.
Ay gol.
Kanka bunlar çok tehlikeli gibi gözükse de bunlar keko. Bunları yeriz biz bak. Roket almadım hadi. Oha vurdu ya lan.
Almanın arkadakini almışım. Bir de oradakini al amına koyayım.
Vur topa vur.
Ya vurmadı ya.
Kurtarış. Hayırdır oğlum? Hayırdır bırak lan. Hayır dokunma.
<laughs> Çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu.
<laughs>
Çok iyi oldu.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz işte Ali böyle goller atıyor.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. <laughs>
Bıraksan giriyordu ya.
Olsun. Ben sokarım.
Arkadaşlar görüldüğü üzere gol atamıyor böyle. Yoksa benden alıyor.
Ah be.
Lan defansın içinden geçtim.
Ne yaptı lan o?
Al sana orta. Vallahi harika.
E, harika topa. Süleyman geliyorlar. Neredesiniz?
Lan bize yer mi? Ulan bak yine klavye karıştı ya.
Ya bırak oğlum.
Al.
Ya Süleyman.
Neredesin lan? Sana pas atayım dedim ha. İlk defa insanlık <laughs> öldü mü diyecektim. Ölmüş. Oo, son anda. Vallahi son anda ha. Ben de anlamadım. Ucundan dokunmasam giriyordu kaleye bizim.
Ya oğlum alamadım topu.
<laughs> Adamı kestim. Havada.
Ya.
Seni de keserim. Topu da keserim. Lan baba sen nasıl bir kralsın? Aa, adam gol at lan.
Ya Süleyman sen.
<laughs>
<laughs> Senin yüzünden vuramadım adama. Önüme geldin. Bak önüme geldin, sana çarpmayayım diye sola kırdım. Toptan uzaklaştım ya.
Kanka attığım en değişik gollerden biriydi. <laughs> Ben anlamadım bu işi. <laughs> Çok iyi oynadım. Roketsiz topu oradan çıkardım beyler. Görüldüğü üzere. Aa harika. Bak geç adamı patlatacağım diyecektim, adam yokmuş lan. Onu da sen at.
<laughs>
<laughs> Vallahi ben atardım o golü de sana bıraktım yani. Bak buradan vuruyorum.
Ben adım patlatmaya gidiyorum. Adam yokmuş lan.
<laughs> Adam geride kalmış kanka. Ama güzel oluyor yani bak. S S L takımını da linç ettik. Al sana pas.
Nasıl pas lan? Bak nasıl gördün mü?
Al sana pas.
Bak hareketi gördün mü? Sonra bir daha gördün mü?
Uçurdum.
Oğlum nasıl bir oyuncuyuz lan biz?
Uçurdum da iyi uçuramadım ya.
Oha. Topu arada ponçikledik.
Gönderdim. Gol mü?
Bak bak.
Gol mü?
Galiba gol.
Yok. Adamı mıhlıyorum kanka ya. Adam hayata küstü, oyununa küstü. Bak o vuramaz diyecektim, vurdu lan.
Gol mü?
<laughs> Roket yok.
Gol mü? Gol. Geliyordun değil mi?
Geri uzaktaydım.
Gel geliyordun değil mi?
Arkadaşlar işte ben bir gol atarım. Yine lideriniz olarak konuşurum. <laughs> Adam üç gol atmış, dört yüz otuz beş puan.
Nasıl oluyor ya?
Demek ki golden başka bir şey yapmamış arkadaşlar. Bakın dört kurtarış. <laughs> Ya kanka maç çok kısa sürdü ya.
Öyle.
üç gol atmış, helal olsun lan. üç gol atmak kolay değil ya. iki asist yapmışım sana. Bir golde ben atmışım. İlk golü zaten ben attım ya, kapak açıldı. Bende.
Açıldı mı?
<laughs> Işık görüldü. <laughs> Al sana pas. O bak nasıl engelledim, gördün mü? Aç ortanı. Ha? Al. <laughs> Bakkal. Arkadaşlar.
Nasıl çıkarttı lan onu?
Vallahi adam uçarak geldi kanka.
O kadar da sert attıydım ha. Ne yapıyor Süleyman?
Fake in the house. Roketi bıraksaydın. Vur.
Ya.
Lan ne oluyor? Başım döndü.
Huhu!
Gabriel. Gabriel YouTube. YouTube.
Süleyman'ın yediği muhteşem bir golle.
Su
Kanka sen şey yapamadın mı? Ee, çift rakamlara ulaşamadın mı ya?
Kanka benim çift rakamlarla işim yok. Bak. Ben altı puan. <laughs> Ben ne diyorum, ne çift rakamı. Al o zaman. Bıraksaydın atacaktım.
Hala ulaşamadık.
Kanka altı puan iyidir ya.
Oğlum.
Lan bıraksana.
<laughs> İ- İkinizi de çarşıya gönderdim.
<laughs> Adamlara mı oynuyorsun sen? Ulan var ya son anda hani puan bak iki puan yazar mı lan bu kurtarışa?
Y- yirmi yazdı lan. yirmi iki yazdı lan.
Ha. Vay be.
Ne yapıyorsun Süleyman?
Kanka oradan geçireyim dedim, geçiremedim ya. Adam yerine pas attık vallahi. Kötü oldu. Bak otuz dört puan.
Hala otuz dört.
<laughs> Hala otuz dört diyor sanki hep otuz.
Al sana bıraktım, iki puan daha kazan. Kazanamadın mı?
Benim için puanın önemi yok kanka. Biliyorsun. <laughs> Rütbe gibi puanda sende.
Al.
Bak böyle atarım, akıllı olsunlar ha. Ha vur. Kanka bunları hadi de- deşelim ya. Yeter bu kadar makara mukara. Lan hayır. Bak görüyor musun? Ah be, oradan geçiremedim. İğne deliğinden.
İyi.
Son anda, son anda baba sahneye çıktı. Yeter ulan dede.
Ulan.
Hop baba yine kral sahneye çıktı.
Bir daha vuracağını tahmin etmedim.
Bu adam da. Lan vuramıyorum, çıldıracağım ya.
Ne yapıyorsun Süleyman? Süleyman ne yapıyorsun Süleyman?
Kanka roketim yok. Lan lavuk aldı ya.
Süleyman ne yapıyorsun Süleyman?
Kanka roketim yok. Roket yokken oynamak nasıl bilir misin?
Süleyman ne yapıyorsun Süleyman?
Bıra- bıraksaydın atacaktım.
Oğlum bu adamlar bildiğin çalım atıyorlar lan.
Süleyman ne yapıyorsunu gösterecektim.
Süleyman ne yapıyorsun Süleyman?
Pas pas. Bunlar bir takım teknik vuruşlar kanka. Baba sen nasıl bir kralsın? Oynuyor bu adam ya. Aha! <laughs> Bak bak sana sana gol attırdım kanka. <laughs>
Çok iyiydi Süleyman.
Bak dedim şöyle yavaşça dokunayım, önüme alayım.
<laughs>
Dedim baktım o da geliyor. Ne var ya.
Amacım tamam vurmak değildi. Neyse ki vurmak istedim daha. Sikret. Bilerek yaptım amına koyayım.
<laughs> La hayır. Şuna bu kurtar. Ah. Gaz fazla hızlı sürmedi arkadaşlar görüldüğü üzere. Güzel. Güzel güzel.
<laughs> Top çok köşeye gitti. Biraz ortalara gelseydi alırdım ben onu da.
Kanka yeniriz bunları, bastır.
Sakin oynayacağız, tamam mı? Bırak bana. Ulan tüh.
Bıraktım.
Bırakmaman gerekiyormuş.
Sana bırakınca gol yeme <laughs> olasılığımız artıyor kanka. Bir daha zıplat. Ama oraya değil.
Adamın üstüne attım işte. Lan hadi be, yemedi. Hadi be, roket alamadım. Ay roketim yok baba, yapmayın ne olursun. <laughs>
Roketim yok. Tam olarak bilemem biraz. Ne yapıyorsun Süleyman?
Kanka sen de ben ne yaptığımı biliyor musun?
Ne yapıyorsun Süleyman?
Sen de yapıştır ona.
Gol mü lan?
Aman tanrım.
Oh my neydi? Oh my Allah'ım. <laughs>
<laughs> O ne lan?
Oh my Allah'ım işte. Oh my, oh my God yerine. Oh my Allah'ım.
Oh my Jesus. <laughs> Cheese, cheeses dediğin şey peynir. Cheese. Oh my cheese. Gönderdim kanka. Bak füze füze. Bak o gider kaleye.
Ama hangi kale?
O bizim kale değil, adamın kaleye bak. Bak yavaş gönderdim bilerek. Sen geç.
Bilerek mi yavaş gönderdin?
Yani sen geç.
Abi ben geçersem gol yeriz.
Allah. Bak ayarladım oğlum her şeyi. Ah be.
Diğer roketi bırak!
Oo. Lan gevrenini patlatacağım.
Nereye, ne, Süleyman nereye gidiyor?
<laughs> Pat patlatacaktım piçi.
Süleyman nereye gidiyor?
Kanka bu da bir teknikti. Aha gol.
Aha, aha, aha.
Kendi kalesine. Ne? Daha neler? Ha. Kanka geç sen. Vallahi pas mük mük.
Süleyman!
Ya böyle adalet mi olur lan?
Atamadı lan.
<laughs> Ya var ya. Kanka ya atamayacak sandım ya. O bir attı ya.
Süleyman. Bak ben orada topu vuramadım. Senin yüzünden vuramadım.
Kanka ne alakası var? Ben de giriyordum topu, bırak gitsene. Evet arkadaşlar.
Sayılıp geliyorum. Sayılıp geliyorum.
Tamam ya gel. Bir maç yendik, bir maç yenildik, bir maç yenildik galiba yine. Ne oldu? Yendik galiba. Değişik bir şeyler oldu yani. Güzel oyunlar oluyor. Yani yensek de yenilsek de böyle eğlenceli, rekabetli, güzel oyunlar olduğu zaman arkadaşlar tabii ki oyunun keyfi üst seviyeye çıkıyor. Gördüğünüz üzere şu anda da o oldu ve gayet güzel bir oyunla oyunu sonuçlandırdık. Bir video daha atacağız, bekleyin, bir oyun daha olacak. Ne iddiası kanka o zaman?
Ya işlerle ilgili iddia oğlum. Şimdi nasıl anlatayım sana?
Ha, işi ben bitiririm mi dedin?
He.
Sonra bitirdin, paketi teslimatı yaptın aynı gün. on paket sigara mı?
Aynen öyle.
Bir karton lan o.
He. He.
Kanka yavaş iç ki tadı olsun yani. Şimdi her zıp zıp içersem. Lan!
Ha, adam beni de kaleye soktu kanka. <laughs> Adam beni de soktu amına. Bak bak Allah aşkına.
Vallahi topla karıştırdı herhalde. <laughs> Yapıştırdı bir. Lob.
Bak beni de soktu içeriye amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Vallahi ya adam. <laughs> İyi roketçiymiş.
Kenar yumuşatmayı açtım ya. Kenar yumuşatma arabada kötü gösteriyordu. Sen de. Ya da ben alayım sana atayım hadi şöyle. Aç ortanı bitireyim işini diyecektim. Sıkıştırdım topu. Ulan var ya. Pardon pardon pardon. Kanka sen de bırakayım dur.
Ben?
Oo, Fafenk. Ho! Az kalsın gidiyorduk kaleye vallahi.
Estansı şey. Oğlum bu adam tek mi oynuyor? Oğlum tek oynuyormuş bu.
Lan bu adam tek oynuyor sanki biz sanıyoruz ki iki kişi oynuyor. Adam iki kişi gibi oynuyor kanka, nasıl tek? Sa- sakin sakin.
Ne yapacaksın şimdi? Sen oradan gol mü atacaksın ya?
Az kalsın göte de çekti bizi, dur. At golünü kanka, yavaş sakin, kimse yok. Aa, tıka şuna. Acıma acıma. Daniel. Daniel böyle oynuyorsa kanka arkadaşa gelirse nasıl oynar Allah bilir.
Sir Miss. Sir Miss Elat.
Sir Miss.
Birazcık şey mi lan? Birazcık Sir Bay Bayan ne o?
Ne bileyim. Miss bayan kanka zaten.
Tamam da Sir
Sir efendi.
erkekler için kullanılan bir terim.
Birazcık nonoş herhalde. <laughs> Vah be var ya çok güzel geçti. Lavuk iyi oynuyor ya yalnız. Arkadaşlar ikiye tek oynadığımıza bakmayın, adam çok iyi. O yüzden çılgınlık yapıp şöyle
Hiç yıl oğlum ben oynamıyorum ki. Süleyman.
oynamazsın tabii kanka, ben buradayken gerek yok ki sana. Hadi lan <laughs> vursana lan. <laughs> Lan oğlum.
<laughs>
<laughs> Var ya. Aa, evet adam golü attı arkadaşlar.
Ne yaptığınızı izliyordum orada yemin ediyorum.
<laughs> Aa, adamı iyi oynadık da adam. Ya. Skip please. <laughs>
Mis gibi.
Ben, ben dalıyorum.
Al.
Adam da dalıyor zaten. Aha gol mü lan? Daha neler?
Al.
Ha roket alıyordum. Dur bekle. Bekle kanka. Lavuğa bak ya. Çok iyi oynuyor lavuk. Hayır. Hadi. Patlatayım mı piçi? Adam YouTube'da videosunu buluyormuş, izliyormuş. Bana piç dediler. <laughs>
Nereye gidiyorsun aman koyayım?
Yapıştırdım ona. Ümünü sıkayım lan şunun.
Al.
Ne yapıyorsun Süleyman?
Fake attım kanka. Sen de.
Tamam bırak o topu şimdi bana.
Ben adamı keseceğim. Sen git. <laughs> Var ya adam ne güzel zıpladı üstümden. Çok güzel oynuyor. İkiye tek iyi oynuyor adam ha. Good player. Var ya adamın hakkını yemiyor kanka. Öldürelim. Emre pilot.
Ben bu golü yemem aga. Geldi lan.
Roketim yok ya.
Süleyman gol.
Lan nerede öyle gol beleş var ya? Var da biz bilmiyoruz.
Hu!
<laughs> Lan var ya havada kapıştık adamla. Hoppa. Hoppa. Hop. Lan. Ya Allah. Bu adam aynı bizim gibi oynuyor kanka. Bize de vuruyor. Bizim vurduğumuz gibi acımıyor.
Geliyor kanka. Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Lan toparlan toparlan. Ah be.
On ikimize birden, ikimize birden. <laughs>
<laughs> Hadi ben kalede da duruyorum kanka. Sen dal. <laughs> Aha <laughs> adamı geldi lan. <laughs> Aa, no.
Yarrağı yedik. E katıldı adam, katıldı, bu şey yaptı. Adam bizi...
Ha, teslim oldu. Thanks. Arkadaşlar bu da böyle bir oyunda adam bize <laughs> sağdan vurdu soldan <laughs> ezdi ama şöyle bir şey var tabii ki. Baktık ki çok fazla.
Abi bak şöyle bir gerçek var. İsteyen istediğini istediği şekilde algılasın. Ben böyle ikiye bir oynayamıyorum. Vallahi oynayamıyorum. Şey troll yapıyorum yani.
Aynen aynen. Ben de oynayamadım kanka, gördünüz yani. Oynayamadığım için zaten adam makaraya vuruyoruz hani. Atıyor bizden at atla oy. Baba golü atıyor kral. Alkışlar gelsin beyler.
Heh. Asisti ben yapmış olmalıydım.
Nasıl yani? <laughs> Adam attı lan pası. Teşekkürler kardeş. Dalıyorum. Kanka bir asist yakışırdı sana tabi ama. Lan Totoş'a bak. Hızlı mızlı oynuyor böyle. Egzantrik işleri peşindeler. Ah son anda var ya nasıl havada dönüyorum. Takla salto. Lan var ya. Oo, şuradan roket alayım diyecektim. Ali almış roketi ya.
Kanka ne yaptın?
Oğlum ben topa yakınken sen niye geliyorsun amına koyayım?
Kanka sen vuramayınca dedim ben vururum. Neyse kanka olur böyle ya.
Ama vuramaz.
Vuramadık usta.
İp at.
Sen de. Dal bakayım. Bak şimdi.
Baktım hadi bak.
Bak bu fake, tamam mı? Adamı yanıltır. Bu da bayıltır. Sen de. Bak kadı.
Sonra
Görüyor musun? Adamı vuracaktım. Adamı yamulttum. Sol tarafa kaçtı adam. Kale boş kaldı. Bak bak iyi bak nasıl adama gidiyorum bak.
hani hiçbir şey yapamam.
Aa.
<laughs> Hiç öyle bir amaç olmamıştır orada.
<laughs> Adam duvara tırmandı, görmedin mi kanka? <laughs> Adam dağa tırmandı ya.
Daha topa dönüyordu oğlum o. Dağa tırmandı diyor.
O, o. Aa, ne haber lan? <laughs> Teneke. <laughs> Oğlum adam sana çalım attı lan öyle. Çok değişik bir şeyler oluyor orada. Oo, Fafeng sende. Vuramaz o.
Bana orta yapar. <laughs>
<laughs> İşte bu. Ali orada bekliyordun tetikte. Görmedim sanma. Ben atmasam sen atardın kanka. Bak.
O adam bana orta yapacaktı zaten belliydi ama. Senin geldiğini görünce basmadım.
Aynen. Ben de direkt koşu yolunu atlayıp önünü kestim. Adam iyi zıpladı.
Ve iyi gol attı.
Yapma be. Ya zor gol atıyoruz, kolay gol yiyoruz kanka. Fark ettin mi? Mesela bu çok kolay bir gol yani ama. Bir
Attığımız kararı da yiyeceğiz kanka yani bu iş böyle.
Şimdi bak. Bunlara nasıl bir oyun oynayacağım bak.
Böyle mi?
Sende. Şimdi değil kanka, birazdan oynayacağım. Bak geç şimdi. Ah be. Hayır, no man. I am not crazy. Lan o sen misin?
Abi beni beni bırakın ya, o beni bırak.
<laughs> O sen miydin kanka, pardon.
Beni bırakın ya.
O sen miydin ya? Ben de adam diye vuruyorum patır kütür. <laughs> İsme de mi bakmıyorsun diyeceksin şimdi. Yok.
Sikerim ha.
Kanka yapıştır şuna. Uyuz oldum ben bu adamlara. Böyle artistik günde. Ne yapıyorsun? Ve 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 falan. Al.
Lan al dedin.
Ya var ya.
Süleyman.
<laughs> Sana bıraktım ama çok iyi bırakamadım topu. <laughs> Adama pas oldu. Bilardo pası.
Ben vuruyordum o topa, adam zıplayarak beni bana vurdu. Bena, bena vurdu adam.
Kanka benim hatam. My fault diyorum. My bad falan. Aa yamulttum adamı. Bak bak görüyor musun? Taktik, teknik hepsi bir arada.
Lan hayır, nasıl ikimiz gidiyoruz kanka, ben dalıyordum, sen niye geldin ya?
Oğlum troll işte ya.
Ama ben burada dalıyorum, sen geç kaleye ya.
Ama ben oradan yetişemezdim ki zaten kanka kaleye. Uzaktaydım ben. Adam orada seni atlattığı anda goldü.
Neyse sen de.
Yani bütün suç senin amına koyayım.
<laughs> Yani alakası var. Sen durman gereken yerde dursaydın o gol olmazdı kanka bak. Ah. Bak bıraktım sende. Atarsın.
Nasıl ben de oğlum ya?
Kanka hani havadan geldi ya, oradan kaledesin dedim yani. <laughs> Roket almaya mı gittin? Çıkmasını mı bekliyorsun roketin? <laughs>
Ha, senin gibi de.
İkinci roketi mi bekliyorsun? <laughs> Dur dalıyorum. Hadi çevirelim o zaman ya. Madem öyle bu, bu kadar makara yeter yani. Kanka videodayız. Yapıştır hadi. Aç ortanı, bitireyim işlerini.
<laughs> Allah. Ortanın güzelliğini görüyor musun?
Bak. Hop. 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 Wow. Roketleri aldım. Bunlar roket yok kanka. Lan roket alamadım sende. Hadi be. Var ya. Koç yoluna topu.
Zaza lan bunlar Türk mü lan?
Ee, Türko. Zaza Faruk. No French'e. Fransız köpeklerindenmiş kanka bunlar. At pasını da şunlara bir tane çakayım bari son dakika. Ha, Z F R kanka bak orada yazıyor zaten. Aa bak böyle çakayım. <laughs> F F. F F verin lan köpekler. <laughs> Kanka nasıl attım ama. <laughs> Atamasaydım var ya bizim kaleye gidiyordu top.
Oğlum attım deme lan bari. <laughs>
Kanka üç gol atmışım bak görüyorsun. Ya böyle ballı goller benim. Alt bomboşsun. At onu. Hadi la. Ha. F F please. Paris. Leonardo Vinci. So you so bad and we win. Doğru diyorsun kardeş. Biz kötü olabiliriz ama kötü olduk diye de yeneceğimiz anlamına gelmez yani, değil mi kanka? <laughs> Yani yanlış kaleye atıyorsun kanka.
Ulan.
Şöyle göndereyim, itolit vuramaz.
Sana attım oğlum.
Sen de. Helal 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 helal. Gol geliyor hissettim, gel.
Ah siktir be. O top var ya bir kalsaydı orada. Gole bak.
Yok be. Ah be, bıraksan sokuyordum onu. Patlatacaktım lavuğu, olmadı.
Lan Süleyman. Yeme o golü yersen olmaz.
Ulan var ya. Baban da bu roketçiydi diyecektim, olmadı.
Geç.
Roketim yok kanka, dur.
Ananı sikeyim ya.
Vay, gol mü geliyordu?
Vallahi az daha var ya.
O adam bizi bakkala gönderdi. Vur la vur la topa vur.
Vur lan.
Hadi ya, kurtaramadım.
Maç biter aga.
Teslim olma yap hadi. <laughs> Fazla sürmesin arkadaşlar, bu maç böyle oldu. Eğlenceliydi, kötü değildi ama.
Geç, kaç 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 oğlum kaç oğlum kaç.
Kanka hemen çıkmasın da kapat kapat.